Selamlar arkadaşlar, Paladins'in yeni bir şampiyon tanıtımı, deste dizimi ve oynanış videosuna hoş geldiniz. Bu bölümümüzün konuğu suikastçı klasının son karakteri olan bıçaklı Maeve. Maeve, e, Ivy gibi bir iki video önceki çektiğimiz Ivy gibi neredeyse yine normal saldırılar üzerinden genellikle olan bir karakter. Ama yine birkaç farklı özelliği var. Ee, ama bütün işi normal saldırıların üzerinden. Skill'lere pek fazla şey olmuyor. Ne demek istediğimi gelince anlayacaksınız. Bazıları yani bunu işsiz gibi, manyak gibi oynuyorlar ki aşırı derecede güçlü bir karakter zaten.
What doesn't kill me?
Birazcık canı falan düşük ama bakıyoruz.
Better start running.
Ee, pençe canı olan hedefleri infaz eder. Bunu hiç kullanmamıştım. Daha yeni de açıldı herhalde. Sağ tuşumuz bu. Rakibe doğru hızlıca atılıyor. Ona vuruyor, bir hasar veriyor. yüzde otuz beş canının altına birini denk getirirsek de infaz ediyormuş. Kedi hırsızla başlıyor zaten bizi. Sinsi bittikten sonra beş saniye içinde ilk set hançer atışının her birinin hasarını yüzde otuz arttırıyor. Bu da normal saldırılarımızı arttırıyor. Sinsi de bizi hızlıca hareket ettiren bir özellik.
All right, all right, all right. Relax!
Pençenin verdiği hasarı on altı ve bir savaşı bıraktıklarında pençenin bekleme süresini azaltır. Pençe üzerinde. Ee, şöyle hızlıca özelliklerini göstermek gerekirse.
Does it come in pink?
Sinsi böyle işte. Şunu ilk kullandığımızda gücünü arttırıyor bunların. Normalde iki hançerde dört yüzer vuruyor.
Five, four, three, two, one.
Ama şu kartı deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. İnfaz edebilecek miyiz pençeyle?
Here goes nothing.
Sinsi bizim hareket hızımızı azaltıyor ve diğer şeylerimizi arttırıyor. F de canımızı azaltıyor. Ee, indirmeye çalıştım. Niye ölmedi bu?
First blood, like it's nothing.
Öldüm amına koyayım. Köşeye de kaçamadım. Maldan mı? Sen can verme reis bana. Q'muz canımızı iyileştiriyor ve diğerlerinin bekleme süresini azaltıyor. Sıfırlamıyor yani, yanlış anlaşılmasın.
That's two in a row. Keep them coming.
Ki işarette çıkıyormuş zaten gördüğünüz gibi.
Killing spree.
A little better.
Oh, quadra.
dört yaptık.
Rampage!
İnfaz etti herhalde.
They're behind us.
Yavşak elli tane adam var. Sustura sustura benim susturuyor. O pençeyi bir türlü indiremedim ama büyük bir ihtimalle indirince hakikaten infaz ediyor. Çünkü kuru kafa işareti çıkıyor. O önceden çıkmıyordu. Ki açılmayan son seviye özelliğimizde pençenin de yine gücünü arttırıyormuş. Ultisi ise de kendi hızını böyle etrafı körleştiriyor.
Aynen böyle oluyormuş.
That's two in a row.
Nereye gittin amına?
Killing spree.
Aynen böyle. Niye ölmedin lan? Yapacağın işin.
That's two in a row. Rampage! Keep them coming. That's seven in a row.
O ilk baş bize başlattı da şu ilk koşudan sonraki ilk attığımız özellikleri de ee, şey yapıyordu.
That's two in a row.
To the mean street, kitten.
Savage. Keep them coming. Oh, Quadra. Immortal!
Lan tavuğa çevirecek başka adam yok mu pezevenk?
That's two in a row.
These blades are made for slicing.
That's thirteen in a row.
That's a little better.
That's two in a row.
Nice with butter. Kneel.
<coughs> Ölüyordum ama. Kafama geldi reis, ne yapıyorsun? Bitirin beyler. Hadi bitirin ya. Ana. Ne mi oyalanıyorsunuz ha?
Not too shabby.
Kardeşim bu kadar uyuzluk P V P maçında mağlubiyete sebep olur bak. Saçma sapan hareket yapmayın. Ben burada karakteri göstermeye çalışıyorum. Yoksa yani görevin başından ayrılmam. Görevim lan bu. Neyse geçelim. Hmm. Ya başlayacağım şimdi görevine bir dur. Son suikastçı karakterimiz bıçaklı Maeve'de kontrol edip geçiyoruz.
Me.
Çok fazla açıklanacak bir şey yok zaten. Sol tuşumuz normal hançerlerimiz. Her bir saniyede iki hançer fırlatıyoruz. dört yüzer vuruyorlar. Ee, sağ tuşumuz pençe, az önce gördüğünüz ileri doğru atılıyoruz. Düşmanı çarparsan durursun ve bir yakın düşmanı dört yüz hasar verip onu biraz geriye doğru, biz kendimiz geriye sekiyormuşuz. dokuz can yirmi saniyede bir ee, gerçekleşiyormuş. Bayağı uzun. Pençe ve C C'nin bekleme sürelerini sıfırlıyormuş ve canımızı dört yüz artırıyormuş. C C'de hareket hızımızı yüzde elli artırıyormuş ve zıplama yüksekliğimizi artırıyormuş. beş saniye sürüyormuş. Saldırırsak, darbe alırsak veya şey olursa sona eriyormuş. Ultisi de üç yüz birim içerisindeki bayağı bir uzunluk içerisindeki düşmanları dört saniye boyunca ee, köreltiyoruz. Çok anca yakını görebiliyorlar. Öyle yani çok normal düz bir karakter. Kabiliyetlerine baktığımızda dediğim gibi bizi kedi hırsızla başlatıyor. Sinsi yani F'yi kullandıktan sonraki ilk attığımız ilk iki bıçağın hasarını bayağı arttırıyor. dört yüzer vurmak yerine beş yüz ellişer falan vuruyorlar yani. dört yüz dört yüz sekiz vuracağına beş yüz ellişerden bin yüz bin iki yüz falan vuruyorlar. E, sokak adaletinde az önce gördük. Pençe yüzde otuz beş canın altında biri olursa bekleme süresinde değilse ve tabii ki ittirebilirsek kuru kafa işareti çıktığında gidip onu infaz ediyor. E, sekizinci seviyede açılacak olan serseri hamlesi de yine pençeyi sağ tuşumuzu güçlendiriyor. Verdiği hasarı yüzde on arttırır diyor. Yani dört yüzün yüzde onu dört yüz kırk falan mı oluyor öyle bir şey. Ve bir saf dışı bırakma yaptıktan sonra da pençenin bekleme süresini bir daha kısaltıyormuş. Arka arkaya kullanabiliyoruz yani arkaya. Ben bilmiyorum bu yüzden. Kedi hırsız veya sokak adaleti biraz iyiymiş ama bu birazcık daha kötü geldi bana. Neyse. Kart dizimine bakalım Maeve'in. Sabırsıza üç vermişim. dokuz canın bekleme süresini üç saniye azaltıyoruz. Zaten yirmi saniyeydi. on yedi saniyeye düşürüyoruz. Sokak koşucusu sinsinin süresini bir buçuk saniye arttırıyormuşuz. E, lime lime pençenin bekleme süresini bir buçuk saniye azaltıyormuşuz. Yırtıcılık bir hançerli düşmana her vuruşta C C'nin bekleme süresini bir saniye azaltıyormuşuz. E, maksimum canımızı da elli arttırıyormuşuz. Böyle yani en düzgünü. Evet arkadaşlar, suikastçı klasını da burada bitiriyoruz Maeve'le. Oyuna ileriki güncellemelerde bir suikastçı karakteri gelirse zaten hasarcıları bitirmiştik. En son Octavia gelmişti, onu da oynamıştık. Manyak psikopat ve yeni bir nesil bir karakterdi. Ekstranın ikinci bir yetenek slotuna sahipti. Suikastçileri de Maeve'le tamamlıyoruz. Sırada tank ve desteklerimiz var. Az bir karakterimiz kaldı veya tamamlayacağız serimizi. Neyse, yanında çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilir ve buradan da kanala olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.